Evet arkadaşlar, efsaneler efsanesi oyun SnowRunner'a hoş geldiniz. Bayağıdır SnowRunner videosu çekmiyorduk. Bugün SnowRunner'dayız. Şöyle haritamızı göstereyim. Metal kirişlerimiz var sırtımızda. Şuradaki köprü var, görüyorsunuz. Bu köprüye götüreceğiz ve bu köprünün yapımını tamamlayacağız. Fazla uzun bir video olmayacak. İşin gerçeğini söylemek gerekirse fazla lafı uzatmayalım. Hemen başlayalım. Şu el frenimizi salalım. Ee, ve oyuna başlayalım diyeceğim ama oyunun baya baya oynamaya oynamaya birçok şeyi kafamdan çıkmış. Evet, şöyle gidelim. Mesela direksiyon setim çok yumuşak olmuş. Oldukça zor bir harita arkadaşlar. Gerçekten oldukça zor bir harita. Oldukça zor bir oyun daha doğrusu. Bakalım. Şuradan gideceğiz. Aslında sağdan gideceğiz ya. Bu ben niye böyle yapmışım ki bunu? İşaretçiyi ters koymuşum. Gel abi biraz geri. Gelelim biraz geri. Abi gelelim biraz geri. Fazla şey yapma yani, bizi şişirme. Dön böyle. Gel biraz daha geri alalım seni. Gel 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 gel. İlla A V D'yi mi açalım yani, onu mu istiyorsun? He? İlla böyle mi gidelim? Şu tabelaları mabelaları kıralım mı yani, onu mu istiyorsun? Hadi öyle yapalım. Hayret, dokunmadık tabelaya. Evet, devam edelim. Evet, E T S'de içerik üretmek artık zorlaştı arkadaşlar. Herhangi bir yeni harita vesaire bir şey çıkarmadıkları için zorlanıyoruz. Aynı modları sürekli bize sunuyorlar. Ben de aynı şeyleri paylaşmak istemiyorum işin gerçeğini söylemek gerekirse. Bu sefer de çok alışıyorsunuz. Hep aynı şeyleri paylaşıyorsun abi veya kardeş demeye başlıyorsunuz. O yüzden böyle farklı içerikler bakıyorum. E, SnowRunner'a ufak ufak girdik. İkinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü ne videomuz oldu bu. Başka oyunlar da bakıyorum ama şöyle güzel bir oyun yok. İşin gerçeğini Tourist Bus var bende. Onunla e, yayına girmek istiyorum ama e, çok şey arkadaşlar ya. Ya full ayarlarda kayıt alırken çok zorlanıyorum işin gerçeğini söylemek gerekirse.
O yüzden şey yapamıyorum yani. Kaydım düzgün olmadığı için videosunu çekip de atamıyorum. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama bir daha bir bakacağım. Bir daha bir bakacağım. Eğer ee, güzel bir şeyler tutturabilirsek grafik anlamında. Çünkü çok çamur gibi oluyor. T M L Studio'nun oyunları biraz e, işlemci istiyor. Biraz ekran kartı istiyor. Ha, kötü bir ekran kartım yok ama üç bin serisinin en düşük ekran kartı var bende arkadaşlar. Yani sekiz gigabaytlık bir ekran kartı. Tamam, ona lafımız yok ama şey değil yani. <coughs> Çok böyle üst seviye bir ekran kartı değil. Orta seviye bir ekran kartı diyebilirim. Hatta benim şahsi fikrime göre orta seviye bile değil yani. O sebepten ötürü böyle T M L'nin oyunlarını oynamak çok zor oluyor. İşlemciye bakarsan işlemcim güzel. İşlemcimi seviyorum. Yani beni şu an tatmin edebilecek bir işlemci. Ama işte gel gelelim ekran kartı bir süre böyle idare edeceğiz. Çok paralar kazanınca başka ekran kartı alacağız. Aracın iç kamerasına geçmek istiyorum ama arkadaşlar iç kamerası gerçekten gördüğünüz gibi çok dandik. O yüzden iç kamerasına geçmiyorum. Çok dandik bir iç kamerası var. Şöyle gel abi. Bu arada bu oyunu ücretsiz bir şekilde indirip oynamanız için yorumlar kısmına link bırakıyorum arkadaşlar. Bu linkten oyunu indirip oynayabilirsiniz. Çok da öyle aman aman yüksek şeyler istemiyor. Hani özellikler istemiyor işin gerçeğini söylemek gerekirse. Rahat rahat oynayabileceğiniz bir oyun. Zaten bu oyunun şey, e, düşük ayarları bile e, grafik anlamında tatminkar bir şeyi var. E, e, özelliği var. Yani düşük ayarlarda bile tatmin eder sizi. E T S'nin grafiklerine göre çok çok iyi grafiklere sahip bir oyun. O yüzden yani oyunu birçok bilgisayarda oynayabilirsiniz. Birçok ekran kartıyla oynayabilirsiniz. Bu arada yağmur falan yağdıkça yerdeki çamurun etkisi artıyor. Öyle göstergeden yağmur değil bu. Bayağı oyun gerçekten güzel yapmışlar. Yağmur falan yağınca yerdeki çamurun, ıslaklığın, şeyin, kayganlığın etkisi artıyor. E niye kaldık? Gaza basıyorum. Niye durdun abi?
Fizikleri çok güzel oyunun. İşin gerçeği. Grafiklere zaten diyecek bir şey yok abi. Yalnız şey ağır geldi. Yük bize ağır geldi ya. Bu arabaya ağır, ağır geldi. Başka arabayla da e, çıkamıyorum. Çünkü oyunda param yok. Param olmadığı için arabaları geliştiremiyorum. Mesela şu A W D diye bir şey var. Görüyorsunuz şu an sağ altta açık. Ben direksiyonu oraya koymazsam, editlerken unutmazsam onu görürsünüz. A W D bütün tekerlerin şeyini aktif ediyor. Ee, çekiş gücünü. E, onun da paramız olmadığı için bütün araçlara koyamıyoruz. Evet, köprüye geliyoruz. Köprü şurada ileride. Dediğim gibi kısa bir video olacak arkadaşlar. Bakalım. Evet. Abi dur dur dur, geri değil geri değil geri değil. Babacım geri değil, ileri gideceğiz. İleri gideceğiz. Heh. Tamam, şimdi C'ye basalım. Ondan sonra F'ye basalım. F'ye basacağız ama. Evet, köprü yapılıyor. Bundan sonra artık e, buradan geçişimiz olacak mı? Yo. E, aa, daha bir şeyler daha var. Dur. Beton blok getirecekmişiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, dağ köprüsü diyelim. Beton bloğu nereden alacağız ama? Ee, şeye bakalım. Depoya bakalım. Depoda beton blok var mıdır acaba? Bence burada yoktur. Şeydedir bu. Ee, evet, buradadır bu büyük ihtimalle. Ta buraya kadar geliriz. Ama buraya nasıl geçeceğiz? Arkadan buradan dolanmamız lazım. Tam beton bloğu biz bir işaret koyalım. Oraya kadar gidelim. Ondan sonra bırakalım. Yoksa videomuz çok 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 haddinden fazla uzun olur. Sıkıntılar yaşarız. Bir sonraki beton blok görevinde ee, bir sonraki videoda yaparız. Şöyle yapayım ben. Gideceğim yeri biliyorum aslında ezberimde ama olsun. Şu el frenimizi kapatalım. Oraya kadar gidelim. Hatta bir de şöyle yapayım. Bir saniye. Ee, özür dilerim. Şu römorktan bir kurtulalım. Öyle gidelim. Römorku ayıralım. Tamam. Tekrar basalım. Bir de römorku silelim abi. Abi römorku siler miyiz? Bu mouse'a ne oldu gene ya?
Allah Allah. Mouse'um işlemiyor ya. Neyse tamam. Biraz geri gel abi. Böyle gidersek daha hızlı, daha rahat gideriz. Çünkü rem-, o römorkla işimiz yok. Artık başka römork alacağız. Aslında garaja gidip römorku takıp bıraksak daha iyi. Şöyle yapabilir miyiz abi? Garajımıza bir bakayım arkadaşlar. Garajımız neredeydi? Biz burayı iptal edelim. Tamam mı? Burayı böyle iptal edelim. Garaja gidelim arkadaşlar. Garajda bırakalım. Şöyle. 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 Bir tane de buraya bırakırsak yeter bize. Evet, garaja gidelim. Garajda bırakalım arkadaşlar. Çünkü daha römork mömörk alacağız. Ondan sonra öbür şeye gideceğiz falan. Uzun iş. Kısa yoldan bugünkü kaydımızı tamamlayalım. Bir sonraki e, SnowRunner videomuzda da beton blokları götürürüz oraya. Göreve başlarken sadece demir kirişler, metal kirişler lazım demişti. E, metal kirişleri bıraktık. Bu sefer de beton bloklar çıktı. Bu görev uzayabilir yani. O yüzden biz öncesinde gidelim garajımıza park edelim. Bu arada oyuna seviye para hilesi yapabiliyorsunuz ama ben girmek istemedim. Tamamen alın teri olsun istedim. Biliyorsunuz E T S'de sürekli seviye para yapıyoruz. Yani bu oyunu ben tek başıma, işin gerçeğini söylemek gerekirse oynamıyorum arkadaşlar. Evde açıp da oynamıyorum. Yani burada tamamen sizlerle beraber oynuyorum da yol karıştı yani. E tamam, buradan gidelim abi, getir böyle. Buradan gidelim. Fark etmez. Buradan da yol varmış. Açık da görünüyor. Devam et abi. Birkaç kez TikTok yayınlarımda oynadım bu oyunu. İlk indirdiğim zamanlarda kendim birkaç sefer oynamıştım evde ama şu aralar hiç oynamıyorum yani. Şu aralar tamamen ee, C S G O oynuyorum.
Pek sevmezdim C S G O'yu ama arkadaşlar hadi oynayalım hadi oynayalım deyince bir merak sardı bana. C S G O oynamaya başladım. Batman Arkham Knight var, onu oynuyorum. E bizim kitlemiz böyle tır oyunlarına alışık olduğu için o oyunları da videosunu atmak istemiyorum işin gerçeği. Olan bir kitlemizi kaçırmayalım diye. Ama oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara belirtin. İndirelim oynayalım. Eğer bilgisayarımız müsaade ederse indirelim oynayalım. Ey maşallah, valla çamur mamur dinlemiyor araba ha. Yemin ederim var ya. Ben bu arabanın hiç yolda kaldığını görmedim zaten. Bir TikTok yayınımızda bir yolda kalma durumumuz oldu. Ancak şöyle oldu. Araba kalmadı. Yani çektiğimiz römork geçeceğimiz yoldan geçemedi. Dar geldi yol. Çok büyük bir römork vardı arkamızda. Ağaçlar mağaçlar derken <clears throat> yol dar geldi. O yüzden ee, yolda kaldı. Yoksa araba yani canavar gibi çekiyor. Evet, römork alacağımız yer bir bakayım. Burası değil, şöyle. Şuradan normalde römork alıyoruz ama ben burada bırakacağım. Video çok uzamasın. Evet arkadaşlar, şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Ee, eğer bu oyunun devamını çekelim diyorsanız e, yorumlara belirtin. Veya şu, çekmemi istediğiniz oyun, oynamamı istediğim oyun varsa bunu da lütfen belirtin. Onun dışında videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı mutlaka ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.